Merhaba arkadaşım, Bir Kolayı Var'a hoş geldin. Ben yine yeniden Mustafa Hocan ve yine yeniden seninle karşındayım. AYT videolarına devam ediyoruz ve sırada ne var? Sırada Türk Edebiyatı'nda öykü türünün gelişimi var. Hazır mısın? Tabii ki hazırsın. Hazır olduğun için buradasın ve hazırsın. Başlıyoruz. Gel gel. Evet. Türk Edebiyatı'nda öykünün gelişimi. Türk Edebiyatı'nda öykü diğer türlerde, yani roman, tiyatroda olduğu gibi Türk Edebiyatı'na, yani Osmanlı Türk toplumuna diyelim daha doğru ifadeyle, Osmanlı Türk toplumuna nereden gelmiş? Batı'dan gelmiş. Nereye gelmiş? Türk toplumuna gelmiş, tamam mı? Yani 1870'li yıllardan itibaren görülmeye başlıyor. Hocam bunu sorar mı? Ya sormaz da hani Tanzimat'a denk geldiğini falan bilirsen iyi olur. Bu dönemlerde ilk öykü denemesinin Emin Nihat'ın olduğunu, Müsameretnamesi olduğunu, onun Müsameretname adlı eseri olduğunu bil. Ki bu biraz karışık. Hani buna değiniyorlar, değinmiyorlar. Sen yine de dikkat et. Hani Emin Nihat'ı bil, Müsameretname'yi duymuş ol. Peki Öykü Cumhuriyeti gelinceye kadarki süreçte ne olmuş? 3 dönem geçirmiş. Yani modern diyebileceğimiz dönem olarak. 1923 öncesinde Tanzimat'ı görüyor. Servet-i Fünun'u görüyor, Milli Edebiyatı görüyor. Türk Edebiyatı'nın dönemlere ayrılmasındaki ölçütleri değerlendirirsen, ki izlemediysen dön ve izle. Orada genel bir bilgi vermiştik bunlarla ilgili. Burada biraz daha detaylandıracağız. Bunlarla birlikte Fecrati hikayesi diye bir şey var ama hani o kadar yaygın, o kadar gelişmiş bir edebiyattan, bir hikayeden bahsetmiyoruz. Bununla birlikte Hüseyin Rahmi Gürpınar, Ahmet Rasim, Ebubekir Hazım Tepeyran gibi kişileri de bu dönemde görüyoruz. Bunlar biraz bağımsız takılıyorlar. Bilgin olsun. Ahmet Mithat Efendi'nin Letaifi rivayeti üniversite sınavında sık sık sorulur. İlk hikaye örneği, batılı anlamda ilk hikaye örneği kabul ediliyor. Batılı anlamda da demeyeyim, yani batılılaşmaya yakın ilk hikaye örneği olarak kabul ediliyor. Batılı anlamdaki ilk hikaye ise Sami Paşazade Sezai. Küçük şeyler. Bak unutma, batılılaşmada Sami Paşazade'yi alacaksın. Tamam mı? Batılılaşma yolunda Ahmet Mithat'ı ilk hikaye olarak Letaifi Rivayet serisini değerlendiriyoruz. Tamam, güzel, anladım burayı. Batılı denemeden şu B'yi büyük yapalım. Batı denemeden önce destan döneminde halk öykücülüğü, yani daha doğrusu ondan da önce bir geçiş ürünü olarak Dede Korkut var. Tamam mı? Yani şöyle zannetmeyin, hani bizde batılılaşmadan önce biz eğlenecek hiçbir tür ortaya koymadık falan. Ya bunu düşünmeyin. Bunu size düşündürenler de, ki düşündüreceğini zannetmiyorum ama hani olur da düşündürürlerse saçmalıyorlar arkadaşım. Çünkü Mesnevi denen bir tür var İran edebiyatından bize doğru geçmiş. Onunla birlikte Dede Korkut hikayelerimiz var. Ha, bunlar batılı mı? Değil ama ya sonuçta biz bunlarla eğleniyor muyuz?
Eğleniyoruz. Ama batılı anlamda ilk örneklerimiz nerede? Tanzimat'ta. Nereye kadar gelişiyor? Cumhuriyet dönemine kadar gelişiyor. Tamam mı? Bunu sakın unutma. Yani Tanzimat döneminden Cumhuriyet dönemine kadar batılı hikaye gelişiyor. Ha, öncesinde hikayenin yerini tutan ne varmış? Mesnevi varmış, halk hikayesi varmış, Dede Korkut hikayeleri varmış. Hatta destanlar varmış. Hatta efsaneler varmış. Tamam mı? Bunları unutma lütfen. Gelelim Servet-i Fünun dönemine. İşte bu batılılaşmanın, hikayenin, yani batılılaşma hikayesinin geliştiği dönem bu. Ha, o zaman Tanzimat için ne söyleyeceksin? Diyeceksin ki Tanzimat'ta batılılaşma hikayesi var. Tamam ama gelişmiş mi? Hayır. Arkadaşım sen yani denemeleri burada kuruyorsun. Deneme. İlk denemeleri burada yapıyorsun. Hatta sana bir şey daha söyleyeyim. İnanmayacaksın belki ama Tanzimat'ta hikaye neredeyse tür bile saymıyorlar ya. Tamam, başlı başına tür sayılması tam milli edebiyata kadar falan geliyor neredeyse. Bak o kadar söylüyorum, tamam mı? Neredeyse diyorum, unutma. Ama milli edebiyat döneminde çünkü iyice yaygınlaşıyor. Cumhuriyet döneminde de artık en parlak dönemlerini gördüğümüzü söyleyebiliriz. Batılı akımların etkisinde kalıyor sanatçılarımız. Bu anlayışlarla işte farklı farklı artık işte toplumcu gerçekçiler, gözlemciler falan, Anadolu insanını anlatanlar falan farklı farklı şeyler geliyor. Ya hocam özetleyecek olursan yani bana bunda ne soracak dersen, ya genel kültür olarak şunu bileceksin. Batılı anlamda hikaye bize batılılaşma süreciyle geldi ama öncesinde hikayenin yerini tutan şeyler var. Ne bunlar öğretmenim? Ne? Mesneviler, halk hikayeleri, hatta meddah hikayeleri. Tamam, bunlar ne yapıyor? Hikayenin yerini tutan ürünler. Peki hocam ilk hikaye örneği falan denemesi desek hemen Ahmet Mithat Efendi diyeceksin. Sorar. Bak bu aynı zamanda 9. sınıf konusudur. Yazılı da sorar, sözlü de sorar. Hocanın canı sıkılır. Şşt der arka sıradaki, sen de bakayım bana der. Şu hikayedeki ilk örneği kim vermiş der. Sen de hemen Mithat'tı dersin. Okey? Yes. Peki devam edelim. Anadolu'ya açılma, Anadolu insanın hikayesi de artık milli edebiyatta falan geliyor, tamam mı? Milli mücadelenin kazanılmasında veya işte oradaki mücadelelerde edebiyatın yeri, hikayenin yeri yadsınamaz arkadaşım. Yani inkar edemezsin. Kültür önemli bir unsur, tamam mı? Bu anlamda da toplum edebi ürüne yansıdığı için de işte milli mücadele döneminde ne olmuş dersen şunu söyleyeceksin. Milli mücadele döneminde o dönemdeki unsurlar edebiyatımıza yansımış. Yani konu genişlemiş mi? Genişlemiş. Hatta sana bir ipucu vereyim. Bak Tanzimat'la al, her dönem için konu genişlemişti de yalnız Fecrati biraz ne bileyim böyle şiirde takılı kalmış. Tamam? Bilgin olsun. Haydi bakalım 1940'lara geldiğinde yani artık Hikaye türünde eserlerde ne oluyor? Bireyin iç dünyası. Ne öğretmenim bu bireyin iç dünyası? Ben birey miyim? Bireyim. Sen birey misin? Bireysin. İç dünyan dediğin zaman ne oluyor? Hayallerin, duyguların, düşüncelerin olmuyor mu? Oluyor. İşte duygulara, düşüncelere yönelen bir hikayeden bahsediyoruz. Yani insanın iç buhranları, içinde durduğu durum, duygu durumları falan eserlere yansımaya başlıyor. Bununla birlikte iç ve dış göçler, işte parçalanmış aileler, şehirleşme, gecekondu sorunu, kadın hakları, insanın kendiyle mücadelesi hikayelerde anılmaya başlıyor. Niye? Çünkü edebiyat sosyolojiyle ilgilidir arkadaşım. Sosyal durum edebiyata yansır. Toplum edebiyatı şekillendirir. Edebiyat toplum üzerinde şekil verici olduğu gibi toplum da edebiyat üzerinde şekil vericidir. Unutma lütfen. Hadi bakalım şöyle bir değerlendirelim, hikaye deyince ne gelecek aklımıza? Dede Korkut hikayeleri unutmayın, çok önemli. Ö, S, Y, M sever. Tamam, bunu sever arkadaşım ÖSYM, unutma. Halk öyküleri, halk hikayeleri ÖSYM biraz sever. Mesneviler ÖSYM sever. Bunu unutma. Tamam. U, S, Y, M değil. ÖSYM sever kıymetli arkadaşım. Bunu da lütfen. Tanzimat öyküleri. Tanzimat'ı genel itibariyle ÖSYM sever. Servet-i Fünun'u genel olarak sever. Buraları iyi bileceğiz. Milli Edebiyatı ÖSYM sever. Cumhuriyeti zaten sever de sever. Tamam. Bunlar ama bak şunu lütfen önemse. Dede Korkut hikayelerini başlı başına sever. Yani Dede Korkut hikayesi dediğin şeyi çok iyi bileceksin kıymetli arkadaşım. Tamam, çok iyi bileceksin. Ben burada detaylandıracağım biraz sana. Halk öykülerini de bileceksin. Mesnevileri çok iyi bileceksin. Bak bunlar tür. Hocam sen her şeyi sever dedin. Ya koca dönemi zaten sever. Yani Servet-i Fünun'u, Tanzimat'ı, bunlar dönem dönem. Yani onunla ilgili ben sana pek çok şey öğretebilirim zaten. Kocaman dönemden bahsediyorum. Ama Dede Korkut önemli. Mesnevi önemli. Zor deme. Sana söylüyorum. Bak bak arka sıradaki bana bak. Bak gel gel. Bak arkadaşım. İnsan istese de istemese de öğrenir, tamam mı? Neyi öğreneceğini doğru seçeceksin. Buradayız. Her şeyin bir kolayı var ya. Kolay. Kolay öğreneceksin. Hadi devam. Hadi ilerleyelim. Peki. İşte Dede Korkut hikayeleri arkadaşlar 12 öyküden oluşuyor Dresden yazması. Önceden 12 hikayeden oluşuyor diyorduk. Tam nüsha diyorduk bunun için. 13 hikaye çıktı. Vatikan'da 6 tane öykü var. Bunlar birbirinin tekrarı gibi. Yani toplamda 18 gibi hesaplama lütfen. Tamam mı? Son olarak Gümbet nüshasında da yine bir 6 öyküden falan bahsediliyor ama bir tane yeni öykü var. O anlamda toplamda kaç öykü oldu? 13 öykümüz oldu. Tamam mı? Bunu da Lütfen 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 unutmuyoruz. Tamam. Dede Korkut hikayeleri bu anlamda ne demiştik? Çok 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 önemli demiştik. Hemen gelelim Dede Korkut öykülerine kıymetli arkadaşım. Dede Korkut öyküleri neymiş bu Dede Korkut öyküleri? Hani başladım ya orada derste öyküler falan, oraya döneceğiz yine. Dede Korkut öyküleri kapsamlı bir eser. Tamam. İçinde bulunan bir parça gibi değerlendirebilirsin. Yani Oğuzname'nin bir parçası olarak değerlendiriyor. Kulağında bulunsun. Tamam mı? Bu Oğuzname'nin içinde işte sözde efsanevi tarih var Türklerin ve Oğuzların. Özellikle Oğuzların bu yönüyle ÖSYM çok sever. Oğuz kim? Biz Anadolu'da yaşayanlar genel itibariyle. Tamam mı? Ondan sonra gelen Dede Korkut ve ondan sonra gelen bazı ozanların, boyların, boylamaları, soylamaları falan var. Buna dikkat edeceksin. Tamam mı? Dede Korkut'a atfedilen atasözleri ve çeşitli hikmetli sözler var. Bunlar içeriklerini oluşturuyor. Sorar mı? Ya boylama soylamayı bil. Efsanevi tarihimiz olduğunu bil. Yani Oğuzların olduğunu, Türklerin olduğunu bil. Peki. Ne anlatıyor bu? Oğuz Türklerinin, tamam mı? Oğuz Türklerinin yabancılarla. Kim bu yabancılar? Yabancılar Gürcüler, Abazalar, Rumlarla olan mücadelesi. Sadece bunlarla mı? Hayır. Aynı zamanda tabiat üstü, yani doğaüstü, Azrail, işte Pınar Perisi, Tepegöz gibi canlılarla, ne diyeyim artık onlara, canlı mı diyeyim, canlılarla olan mücadelesini anlatıyor. Tamam mı kıymetli arkadaşım? Bunu da unutma. Akkoyunların egemen olduğu Kuzeydoğu Anadolu bölgesinin halk söyleşileri, söylenceleri olarak değerlendiriliyor. İşte o, yani tam olarak ne zaman ortaya çıktığı bilinmemekle birlikte hani 14. yüzyılda son şeklini aldığı, 15 mi 16 mı, hani 15'te falan yazıya geçirildiği falan değerlendiriliyor. Sorar mı? Sorar. Neyi sorar? Kaçıncı yüzyıl oldu? 15, 16 gibi yazıya geçirildiğini, öncesinde de oluştuğunu sorar mı? Sorar. Hikayenin yazarı belli mi? Hikayenin yazarı belli değil. Aman aman aman. Sınavlarda, denemelerde, oralarda buralarda görürsün. Dede Korkut hikayeyi yazmıştır der. Nereye yazmış? Okuma yazma biliyor mu acaba? Tamam, yazma yok. Hikayeler ilk defa Dede Korkut, Korkut Ata olarak da biliniyor. Bilge bir ozan tarafından anlatıldığına inanılıyor. Yani bu kim? Anlatıcı. Unutma. Yazan değil, söyleyen bu. Peki bu Dede Korkut ne yapıyor? Olaylarda hisse çıkartıyor. Hana yani yönetici falan ne yapıyor? Dua ediyor. Ama yazarı değil. Bak kaçıncıya söylüyorum ha. Bu bilge bir kişi. Tamam. Bu hikayeler de din çok kuvvetli bir unsur olarak gelmiyor. Çünkü bu geçiş dönemi ürünü gibi. Neyle neyin arasında geçiyor? Az sonra söyleyeceğim. Yine de söyleyeyim. Bu destanla Halk hikayeciliğine, tamam, halk hikayesine geçiş. Halk hikayesine geçiş ürünü. Peki şiir ve düz yazı bölümleri var. Yani buna nazım nesir diyoruz. Bak şu nazımı nesiri öğrenin artık. Tamam mı? Nazımı Nazım Hikmet'ten aklında tut. Bu şiir. Nesir de düz yazı oluyor. Tamam. Peki olaylar, tasvirler, yani işte hani böyle betimleme tarzı şeyler. Olaylar nesirle anlatılıyor. Yani düz yazıyla. Tamam. Karşılıklı konuşmalar, duygu ve düşünceler nazımla anlatılıyor. Yani şiirle. Niye? Duyguyu şiirle daha iyi verir misin? Verirsin. Şiir bölümünde belli bir uyak ve ölçü öyküsü yok. Yani ölçü yok demiyorum. Uyak yok demiyorum. Belli değil. Çünkü sözden söze gelmiş böyle işte bir kulaktan kulağa yayılmış, o bağlamda değerlendir. 13 hikaye bir ön sözden oluşuyor. İşte bak bu en önemli özelliği. Arkadaşım soruyu genelde buradan sorar ÖSYM. Bak ÖSYM bizi. ÖSYM buradan sorar, buradan yer, buradan ısırır. Dikkat et, ısırtma kendine. Devam edelim. Hikayede en önemli yetenek kahramanlık olarak ortaya çıkar. Tamam mı? Türk kültürü hakkında inanılmaz bilgiler veriyor. Gerçekle gerçeğe uygun olmayan ya da ne bileyim şöyle diyeyim. Gerçek veya gerçeğe uygun olmayanlar evet iç içe. Tamam mı? Burada kısa bir edebi tür. Hangi anlamda? Kişi, yer ve zaman ögeleri bakımından. Hani bir romanla, bir hikayeyle, batılı anlamdaki hikayeyle karşılaştırılmayacak kadar küçük yani o alanlar. Çünkü burada önemli olan zaten kahramanlık. Tamam. Yapı unsurlarında olay ve kişi, yer ve zaman dar kapsamlı. Cümleler genellikle kısa. Tamam mı? Tarihi bilgilerle ilgisi olduğu düşünülüyor o dönemdeki ürünlerin, yani ürünlerin dediğim bu eserin bilginiz olsun. Yani ben Dede Korkut'tan hareketle Türklerin gelenek ve görenekleri hakkında bilgi sahibi olabilir miyim dersen olursun. Olursun da olursun. Ne demiştik? 12 hikaye vardı. Bak hikaye burada. Bunlar hikayeler. Ezberleyecek miyim hocam bunları? Yani isimlerini ezberlemene çok gerek yok. Şöyle bir göz gezdirsen iyi olur. Yalnız Dresden nüshasını bilmen iyi olacak. Tamam mı? Dresden Almanya'da. Vatikan nüshasını bil. Yeni nüshanın gümbet olduğunu bil. Bunu da sorar. Geçeceğiz halk hikayeciliğine. Hazır olduğunda. Sen hazırsın zaten. Bir dahaki videoya devam edeceğiz. Kendine iyi bak. Unutma, seninle ve benimle her şeyin her zaman bir kolayı var. İyi ki varsın be arkadaşım. Sen olmazsan dünya neye yarar? Haydi, her şeyin bir kolayı var.